Merhabalar, ben Bahar, hoş geldiniz. Ölüm sigortası kapsamında haklarımızı daha iyi öğrenmek adına seri halde çekeceğimi söylediğim cenaze yardımı, ya cenaze yardımı nedir? Cenaze yardımı parasını kimler alabilir? Ne kadar alır? 2021 yılını baz alarak sizler için hazırladım. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, hepimizin kaçınılmaz sonu olarak bildiği ölüm halinin gerçekleşmesi akabinde geride bıraktığımız eş, çocuk, anne, babalar ne gibi haklardan yararlanabiliyor? Onun konularından birisi olan cenaze yardımı, yani diğer ifadeyle ölüm parası, sosyal devlet anlayışının bir unsuru olarak Sosyal Güvenlik Kurumu bünyesinden vefat eden kişilerin defnedilmesi için yakınlarına cenaze ödeneği verilmesi durumudur. Cenaze ödeneği olarak isimlendirilen sosyal yardımdan yararlanmak için belirlenen şartlara uyum sağlanması ve resmi başvuruların iletilmesi gerekir. Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından belirlenen şartlara uygun olan kişilerin vefat etmesi durumunda ailesine bir defaya mahsus olarak ödenen yardımı ifade eder. Ne anladık buradan? Cenaze yardımı alabilmek için belirli şartlara tabi olmak gerekiyor. Her ölen kişi cenaze yardımı alamaz demek isteniyor. Cenaze ödeneğinden yararlanma şartları nelerdir o halde? Cenaze ödeneği iş kazası veya meslek hastalığı sonucu ya da sürekli iş göremezlik geliri, malüllük ya da yaşlılık aylığı almakta iken vefat eden ya da kendisi için en az 360 gün, yani bir yıl malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası primi bildirilmiş iken ölen sigortalının hak sahiplerine cenaze ödeneği verilir. 12 ay malüllük, yaşlılık ve ölüm primi bildirilmiş olanların hak sahiplerine cenaze ödeneği verilmesi için ölüm tarihinde sigortalı olma şartı aranmamaktadır. Bir yıl sigortası, yani malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası primi ödenmemiş ise ve soru şöyle gelirse 250 gün benim primim var, bu cenaze ödeneğinden yararlanabiliyor muyum? Tabii ki hayır. Şartımız 360 gün malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası priminin bildirilmiş olmasıdır. Biliyorsunuz statülerimiz var. Onlardan bir tanesi emekli sandığı. Emekli sandığında değişen bir durum var mı bakıyoruz. Emekli sandığı cenaze yardımı nasıl alınır dediğimiz zaman ölüm parası alınması için ölüm tarihinde en az 360 prim gününün ödenmiş olması, yani en az bir yıl süreyle sigorta primlerinin ödenmiş olması gerekmektedir. Meslek hastalığı ya da iş kazası sonucu meydana gelen vefat durumunda ise sorgusuz bir şekilde vefat eden kişinin yakınlarına cenaze ödeneği verilir. Bunun için 360 prim günü şartı aranmamaktadır.
Cenaze ödeneği kimlere ödenir? Cenaze ödeneği temelde defin işlemlerini yürüten kişilere ödenir arkadaşlar. Cenaze ödeneği belgelemek şartıyla sigortalının sırasıyla eşine, yoksa çocuklarına, o da yoksa ana babasına, o da yoksa kardeşlerine verilir. Cenazenin bu kişiler dışında gerçek veya tüzel kişiler tarafından kaldırıldığının belgelenmesi durumunda da masraflar gerçek veya tüzel kişilere ödenir. Ölen sigortalının hak sahiplerine cenaze ödeneği ödenirken ölüm aylığı almakta olan dul yetimler vefat ederse onun hak sahipleri cenaze ödeneği alamazlar. Şöyle ki, diyelim ki babasından yetim aylığı almakta olan kızı cenaze ödeneği almaya hak sahibi iken yetim aylığı almaya devam ederken vefat ederse kızının çocukları cenaze ödeneği alamazlar demektir. Cenaze ödeneğinden yararlanmak için nasıl başvurulur? Vefat eden kişinin ölüm sebebini gösterir ölüm raporu ve dilekçe ile birlikte ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu merkezine verilmesi gerekir. Sosyal Güvenlik Kurumu merkezine gitmeden önce ise ölüm raporunun nüfus müdürlüğüne verilip ölümün nüfus kayıtlarına işletilmesi gerekmektedir. Cenaze yardımı başvurusunda istenen belgeler nelerdir? Cenaze yardımı için Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne teslim edilmesi gereken belirli evraklar bulunur. Bunları teslim ettikten sonra onay süreci başlar. Bu evraklar şunlardır. Muhtarlıklardan temin edilen cenaze yardımı başvuru dilekçesi, ölüm raporu, başvuran kişinin kimlik belgesi ve başvuran hak sahiplerinin doldurduğu dilekçedir arkadaşlar. Cenaze ödeneği başvuru süresi var mıdır? Cenaze ödeneği başvuru süresi 5 yıl olarak belirlenmiştir. Cenaze yardımı almaya hak kazanan kişilerin ölüm tarihinden itibaren 5 yıl içinde resmi başvurunun yapılması gerekir. Cenaze ödeneğinde zaman aşımı hakkın doğduğu tarihten itibaren 5 yıldır. Cenaze ödeneği tutarı ne kadardır? Cenaze ödeneği tutarı her yıl bir önceki yıl için Türkiye İstatistik Kurumu Başkanlığı tarafından açıklanan Tüketici Fiyatları Endeksi TÜFE değişim oranında artırılarak belirlenmekte olup ölüm yardımı ölenin statüsüne göre değişir. Sigortalının ölmesi halinde yapılacak ölüm yardımı yani SSK ve Bağkurlar için farklı, memurların ölmesi halinde yani emekli sandığına mensup olanların ölmesi halinde ölüm yardımı farklı olarak belirlenmiştir.
2021 Bağkur ve SSK cenaze yardımı ne kadardır? Her yıl sonunda yeni yıl için belirlenen ödenek miktarları hak sahiplerine ilgili kanallardan ödenmektedir. Evrakları teslim edilen vefat eden Bağkurlu ve SSK'lı çalışanın cenaze yardımı 2021 yılı için 917 TL olarak belirlenmiştir. 2021 yılı emekli sandığı cenaze yardımı ne kadardır? Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerine verilen başvuru evraklarını mütakiben onaylandığı an emekli sandığı üyesi iken vefat eden kişinin yakınlarına cenaze yardımı ödenmektedir. Bu yardım 2021 yılı için 2775 lira 16 kuruş olarak belirlenmiştir. Cenaze yardımı hangi bankaya yatar? Onaylanan ücret belirli bir süre içerisinde Ziraat Bankası'na yatırılır. Cenaze ödeneği her ayın 8'i ile 14'ü arasında yapılır. Cenaze yardımı sorgulaması nasıl yapılır? Cenaze yardımı başvurusunu iletenler durum hakkında bilgi sahibi olmak için E-Devlet kapısını kullanabilirler arkadaşlar. E-Devlet sistemine girerek arama butonunda cenaze yardımı veya ölüm ödeneği yazdığınızda tarafınıza yatırılacak olan ödeneği hak edip etmediğiniz ile ilgili başvuru süreciniz ekranda belirmektedir. Detay kısmına bakarsanız onay aşamasını da görebilirsiniz. Ödenek Ziraat Bankası'na aktarıldığı yazısını gördüğünüzde bankaya giderek ölüm yardımını çekebilirsiniz. Bir sonraki videom olan ölüm aylığı nasıl alınır, ölüm aylığı kimler alır, hangi şartlarda alınır konulu videomu izlemeyi lütfen ihmal etmeyin. Lütfen haklarınızı öğrenin. Sizleri seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.